Gecenin biri yazıyorum hiç sandığım bu sözleri. İnan ki huzurlu yaşamı senden bile çok özledim. Özlesem de bozuk olamaz bu şarkı sahibine hisleri. Ben sadece Tanrı'dan kronik olmayan bir hayat diledim. Her karanlığın ardında bekleyen bir damla gözyaşı. O yapamaz ama yardım etti ona hayali sırdaşı. Bu karanlık sen istemesen de zamanla paslanır. Umudum onu görmek ama rüyalarım onu görmeye rastlanır. Ruh yorgun olunca bedene de yansır. Yansın bu sokaklar alev olup üstünde kalsın. Berat her zamanki gibi duvar manzaralı penceresine dalsın. Hydra ise yağmur olup bu çölü sulatsın. Hydra dedi ki bana seni en iyisi sen yapar. Ama şansın yoksa ne yazık ki bu düzen şaşar. Sadece bir kız değil yaşama sürecin tüm hevesi bozar. Söyle bana Berat neden bu durumlardan kaçar? Kırık kalbin ardında dolaşan bu damar kopuk. Ciğerimi yaktı bak aldığım soluk. Kırık olsa da olur bu kalbe bir konuk. Hayallerinin ardına gizlenen bir çocuk. Cenneti hak etsem bile verildi bana cehennem. Bu şarkı içimden gelenleri dökebileceğim tek hanem. Neden uydum bu düzene tüm uyarılara inkazen? Fuck peace.
Şarkımı dinle, beni içine çek. Neler yaşadığımı idrak etmek zor olsa gerek. Seni unuttum tek zaman yok aslında pek. Rüyalarımda bile yanımdasın lan, bıktım. Bak bu bir gerçek. Bıktım. Alıştım artık karanlığa. Karanlıkta bana dönüp baktığımda arkama boş bir yalnızlık hep hatıra. Seviyorum onu her zaman yanımda. Böyle bir hayat, yokuşlu yol, çıkması zor. Arkamı döndüğümde yardım eden yok, ölümlü yol. Bir an önce bitsin diye dua ettiğim oluyor çok, çok.
Ha.
Arkamdan gülmeye devam edin. Çektiğim acı bitmeyecek, bunu bilin. Geceler üstüme kabus gibi gelmeye devam etsin. Sensizlik beni bitirdi, bak bu gerçeklerim.
Gülmeye devam edin bitch. Yaşamaya devam ediyorum ölmek istesem de. Yaşıyorum sorunlarım bitmese de ölsem diyorum bir an önce. Seni tek bırakmak istemiyorum bu kevaşe yerde. Kasetimi tak ve dinle bak, karanlık olacak. Ne kadar istesem de aydınlığa ulaşmak. Yaşadığım yer burası ve insan istemiyor bırakmak. Son sözlerim bunlar, sen de dön de bak.
Dön de bak moruk. Rest in peace.